Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu spor değil, arabalar. Ee, bendeki <laughs> konsepti biraz değiştirdik.
Konsept değişti.
Şimdi e, arabalarımıza biraz modifiye yapacağız. Arabaları biraz yenileyeceğiz. Öyle bir video çekelim istedik. E, bendeki aracı Gülşah'a verdim. Gülşah'a sattım. <laughs> Gülşah da e, çok beğendiği bir arabaydı R C Z. Öyle biliyorum.
Evet, sattırmadım daha doğrusu ben onu.
Ben satacaktım onu, kendisi.
Başkasına satacaktı. Ben de almak istiyordum zaten.
Yani Gülşah'a satmış bulundum kardeşim. Hayırlı olsun. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin kardeşim.
El sıkışalım aşkım.
Evet.
An.
Ben de arkamda gördüğünüz dört çarpı dört arazi aracını aldım. Pick-up'ı aldım. Biraz büyük bir araç istiyordum. Ee, bunu beğendim. Bunu aldım. Şimdi planımız bu arabaları orijinalleri bu şekilde. Yani gerçi pick-up biraz yapılı ama ben bu şekilde kullanmayacağım. Ee, R C Z'yi de bu şekilde birazcık daha şirin, tatlı bir araba haline getireceğiz. Ee, biz kafamızda ne istediğimizi kararlaştırdık. Şimdi arabaları modifiye yapacağımız yere götüreceğiz. Onlara teslim edeceğiz ve sonrasında e, yeni hallerini sizlerle paylaşacağız. Ben bayağı bir heyecanlıyım çünkü arabayı bayağı bir değiştireceğim. Rengini değiştireceğim, yüksekliğiyle oynayacağız. Ee, biraz daha şöyle hayvan gibi bir şey yapacağım bunu. Bayağı büyük ama daha hayvansı olacak.
Sanki değilmiş gibi.
Gülşah'ınki de, Gülşah'ınki de bence tam bir kadın rengine dönecek. Ee, ekstra bir iki bir şey daha yapılacak arabaya. Öyle biliyorum. Şimdi araçları böyle kafa kafaya park ettik. Video çekerken burada bu şekilde gözüksün. Bir iki de Reels çekeceğiz onlara şimdi. Buradan direkt karşıya modifiye yapacağımız yere gideceğiz. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok, merakla bekliyorum.
Yeni araban hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun?
Ben aslında bu rengi de çok sev seviyorum.
Beyazı da seviyorsun. Sedefli beyaz bu.
Beyaz kelebeğim olduğu için.
Evet.
Adı Beyaz Kelebeğim.
Egzozu kullanıyormuşsun.
O numaranı da al oradan.
Neyi mi?
Numaranı.
Numaramı. Evet arkadaşlar, orada numaram var.
<laughs>
Şu an göstermeyeyim ama numaramı al diyor oradan.
Egzozu evet ya.
Sokak aralarında egzoz açıyormuşsun.
Öyle serseri oldum. Sokak aralarında açsam iyi, kapatmıyorum.
Hiç kapatmıyorsun. Evet arkadaşlar.
Polis görünce nabzım birden yükseliyor hemen.
Yusuf Yusuf yaparak elinde kumandayla egzozla geziyor hanımefendi.
Çok laf ediyordum.
Ama egzoz kullanmak keyifli, havalı bir şeymiş.
Şimdi kendim kapattım yine.
Biraz kekocuk, kekolucuk, kekoculuk.
Küfür yiyorumdur herhalde.
<laughs>
Ama öyle oldu.
Evet arkadaşlar, arabada yapılı egzoz var. Ee, hanımefendi onu açarak geziyor. Polis görünce kapatıyor falan.
Kapattığımı böyle anlıyorum.
Kendisinin bir Apache olduğunu buradan anlıyoruz.
Şey, git gitme serserilik kupasından alabilirsiniz bana.
Ben yapsam neyse erkektir, hayvan adam derler. İşte kadın yapınca keko derler, Apache derler, bilmiyorum ne derler.
Hiçbir şey demezler. Çok havalı oluyorum.
<laughs> Ama R C Z biraz etiket bir araba. Biraz fazla salça oluyorlar bu arabaya.
Rengini değiştirince
Bir de kadınların kullandığını görünce hep sataşan oluyor, yol yapan oluyor.
<laughs> ışıkta önde boşluk var mesela. Öndeki boşlukta durmuyor, yanımda duruyor.
Hmm. Öyle ibnelikleri de var bu işin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi fazla zaman kaybetmeden çekeceğimiz Reels'ları çekelim. Sonra da araçları modifiye alanına doğru götüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar normalde hep böyle bir araç alıp e, modifiye etme hayalim vardı. Daha önceden üniversitede krediyle çekip aldığım bir araba vardı. İşte onun kaputuna e, Hulk resmi falan yapıştırmıştım. Güzel zamanlardı. Şimdi daha büyük bir araç alıp gerçekten bu aracı e, istediğim gibi modifiye etmek bir hayaldi. Güzelce gerçekleşecek inşallah. E, aynı zamanda Gülşah da şimdi <clears throat> kendi aracını aldı. E, güzel, heyecanlı şeyler. E, üniversitede hayal ettiğin şeyleri şimdi teker teker gerçekleştiriyor olmak ne bileyim hem gurur verici hem de keyifli, e, çok güzel anlar, güzel hissettiren şeyler. E, inşallah varsa böyle hayalleri olan e, onlar da birer birer bütün hepsini gerçekleştirir diye size de buradan dua edeyim. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Güzel bir proje yapacağız.
Evet.
Değişik bir araç olacak. Senin isteğine bağlı bir araç olacak.
Bize benzesin istiyoruz.
Direkt Hulk yapacağız aracı.
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi dodikleri getirdim ben abi. Elimizde olan parçaları. Onlara bir bakarız.
Tabii elinde olan bütün parçaları kullanmaya bakacağız.
Tamamdır.
Onun dışında da güzelleştirerek bu aracı sana layık bir araç yaparak teslim edeceğiz.
Eyvallah. Seni Bağcılar Sanayi'ye getirdim.
Bir Bağcılar Sanayi'ye getirdiğini söyleseydin bu elbise
Gülüm. <laughs> Burada çok güzel araçlar var. Instagram sayfasında, YouTube kanalına da bakarsınız. Geç aşkım. Buradaki araçları beğendik ve o yüzden buraya geldik. Arkadaşlar ne yapacağımıza karar verdik. Az çok e, onlar da şekillendi olay. Bizde de şekillendi. Rengini falan belirledik. Aracı teslim ettik. Biz gidiyoruz. Ortalamada kaç gün sürer bunlarla ilgili bir bilgi alacağız şimdi. Hocam yapacağınız işlemler kaç gün sürer? Biz ne zaman gelelim? Biz her gün sizden fotoğraf isteyelim mi?
Takriben bu arabanın <laughs> olur.
<laughs>
Takriben bir haftalık işi var bu arabada normalde bende ama senin istediğin üzere bu arabayı kaplayacağımız için
bela olalım mı?
Hı hı.
iyi kötü de iki üç gün kaplamamızı ayıracağız. Çünkü ben trim aksamını söktükten sonra bu arabayı kaplamaya vereceğim.
Tamam.
Kaplamayı verince sen de biliyorsun lastiklerimizi zaten değiştireceğiz. Bazı şeyler biraz zaman alacak.
Hı hı.
Ve yani güzellik olması için biraz da bana detay olacağı için biraz daha zaman gerekiyor. Hani bu araba belki bir iki günde yaparım diyenler de çıkar ama Bazı şeyler komple dağılacak. Dağılacağı için yani aşağı yukarı araban bende bir sekiz on gün misafir olacak.
Benim acelem yok. Yavaş olsun, güzel olsun.
Ondan sonra sana farklı bir araba buradan teslim ediyor olacağız.
Tamam. İyi bakalım inşallah. Ee, Gülşah için renk beğenemedik.
<laughs> Ona da güzel bir renk yapacağız.
Evet.
on beş tane kartele arasından, beş yüz tane renk arasından.
Bir tane renk istiyordum ama o da yoktu. Var da düşüneceğim onu.
Evet arkadaşlar, Porsche rengi falan beğendi kendisi.
Araba güzel diye beğendim.
Ben <laughs> bence renkte değildi o, Porsche'deydi.
<laughs> Araba güzel diye beğenmişim.
<laughs> Arabayı beğenmiş de rengine takıldı şu an.
üç ay dedi.
üç ay ya.
üç ayda beni tanıyamayacaksın.
Gördün mü? Sen Mustafa'yı gördün mü?
Bizim uzaktan eğitim sisteminde.
<laughs>
Evet arkadaşlar, mobil uygulama indirtiyorum şu an.
En pahalı paketi söyle aşkım. En pahalı paket. Yarışmacı paketi.
Hocam sen de salona başla.
Başlayalım kanka. Ben sana şöyle bir şey söylüyorum. sekiz mi?
Bir takım sözler veriliyor.
Yok yok. Biri itibariyle başlayalım diyorum.
Tamam.
üç ay dedi.
Arabayı teslim et, başlayalım. Hadi Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Evet, biz R C Z'yi alıp gidiyoruz. Rengini beğendiğimizde onu da bırakacağız. Şimdilik e, pick-up'ı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve e, yola doğru çıkıyoruz. Teşekkür ederim.
Kankam görüşürüz. İyi bak kendine.
Yakında görüşürüz.
İnşallah.
Güzel bir araç bekliyorum.
Tamam.
Eyvallah. Ben de merak ediyorum nasıl yapıldığını. A'dan Z'ye her şeyi söküyorlar. Boyun, boyanacak parçaları varmış. E, kaplanacak parçaları varmış. Yani tam olarak e, bir pick-up'ın yapılışını, belki ilk pick-up'ın belki üç dört pick-up daha değiştireceğim, bilmiyorum. O yüzden merak etmiyor değilim. Bundan sonraki süreçte belki zevkim değişecek. Daha farklı bir hale getireceğim arabayı. Şimdilik yola çıktık. Heyecanlıyım. Aracı bıraktık. E, R C Z ile dönüyoruz. Çünkü iki aracı bırakmayalım dedik. Araçsız kalmamak için. Onun bitmesine yakın ya da bittiğinde bunu bırakacağız oraya. Rengine karar vermedik henüz. Rengine karar verdiğinde bunu bırakıp pick-up'tan erken bile alabiliriz. Çünkü bunun işi o kadar uzun değil. Sadece rengi değişecek. <clears throat> Birkaç yerinde oynama yapılacak. Haricinde durum bundan ibaret. Ee, şimdilik yoldayız, gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Ee, ne düşünüyorum? Valla o yeşil bayağı güzeldi. Ben beğendim. Yani bence senin araban çok güzel olacak. Benim arabamda. Ben böyle konuşayım. Sen telefona bak istersen. Benim arabamda şu anda bir renk var. Olan beğendiğime yakın. Ee, öyle yani. Karar verirsem öyle yapacağız.
Biz de uzun zamandır bunun hayali vardı bizde. Covid döneminde biz de bir pick-up aldık. Şimdi biz de aracımızı yapacağız. Bakalım ne olacak. Şimdilik e, aracın yapılma görüntülerini almaya ve size onları aktarmaya çalışacağım.
Herkese merhabalar tekrardan. Biz aracı teslim almaya geldik. Yani benim pick-up hazır, modifiyesi bitti. Şu an e, Gültaş'tayız. Aradılar bizi. Aracı teslim almaya geldik. Gülşah'ınki de onu aldıktan sonra aracı modifiye yapılacak yere bırakacağız. Onun aracı bittikten sonra da araçlarla güzel bir fotoğraf çekeceğiz. Bize aracı yapılırken birkaç fotoğraf attılar ama şu an son halini burada birlikte hep beraber göreceğiz. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Hocam kolay gelsin.
Eyvallah.
<laughs> Hocam hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne haber? Ya çok, evet ya.
Yakalandık, aracın bitti.
Çok güzel olmuş. Aa.
Beğendin mi?
Vallahi şu kamerayı biri tutarsa ben arabayı sindirmeye çalışayım.
Çok güzel olmuş.
Beklediğinden güzel olmuş mu?
Evet. Abi çok güzel olmuş be. Ya bir şey diyeceğim. Bizim lastiklerden gerçi. Bayağı büyükmüş bunlar ya.
Evet, lastiklerden bayağı farklı bir arabası olmuş şu anda.
Kamerada bir tık daha yeşil, fıstık yeşili gibi görünüyor ama koyu.
Harika bir renk oldu. Tam senlik bir.
Her şeyi anlatsın size abimiz. Ben benden daha iyi anlatacak çünkü onlar yaptı.
Sen şu anda şoktasın şu anda, arabayı gördün.
<laughs> Ben şu an sindiriyorum.
Ön taraftan başlayalım o zaman. Ufak ufak anlatalım.
Aşkım. Aynen.
Tamam.
Aracımız ilk geldiğinde biliyorsunuz rengi mavi renkti. Biz buna güzel bir Mustafa'nın seçimiyle güzel bir kaplama yaptık. Ve harika oldu. Ön taraftaki bütün detaylar, krom yerler, gri yerler hepsi parlak siyah piyano bilek rengine boyandı. Bunun dışında ufak tefek detaylarla daha da güzelleştirdik aracı. Çamurluk dodiklerimizi de parlak siyah boyamalar yaptık. Bunun dışında kendi üzerinde gelen lastikler çok ufak duruyordu. Daha büyük bir lastik kullandık ve arabayı biraz daha heybetli gösterdi. Biraz daha dışarı çıkardık arabamızı.
Evet.
Çok kötüydü diyebilirim, arka tampon rengarenkti. Şu anda gördüğünüz gibi tamiri yapıldı, boyama işlemi yapıldı ve park sensörleri de montajı yapıldı bu araca. Kameramız var ama aynı zamanda da park sensörümüz oldu.
Park sensörü yapılana kadar iki kere falan Mustafa arkaya <laughs> dokunmuştu.
<laughs> Vurur. Logolarımıza da boyama işlemleri yaptık. Bagaj açma kolumuzda boyama işlemleri yaptık. Yani bizce güzel bir araç oldu.
Evet, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Mustafa da beğendi zaten. Arabanın etrafında dört dönüyor şu anda.
Gerçekten aynen. Şuradan göstereyim size. Mustafa buradan arabayı kesiyor.
Acaba bir şey bulabileceğim mi diyor ama bulamıyor şu anda.
<laughs>
Yani güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Güzel bir araç oldu.
Elinize sağlık. Bayağı güzel. Başka dediğiniz gibi plaka değişse başka bir araba diye ben yerim yani.
Tabii. Plakayı değiştirseydik bu değildir diyebilirdik yani.
Değil mi?
Şurada farları, sisleri.
Parlak sisler
Mutlu bir yüz ifadesi aşkım.
<laughs> Çok güzel olmuş ya.
Beğendin mi? Evet.
Vallahi içime sindi yani. Lan keşke şöyle olsaydı demiyorum. Şu an biraz heyecanlıyım. Biraz daha sindireyim arabayı.
Hakan abi.
Şimdi bununla gezmek lazım ya.
Ben sana söyleyeyim mi dede?
Aynen.
Arabaya da yakıştın ha.
Kanka şu ana kadar en iyi yapılan yeşil araba bu değil mi?
Yeşil dev artık sensin. Piyasadakilerin hepsini siliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar ya ben biraz bunun tadını çıkarmam lazım. Çok hoşuma gitti. Elinize sağlık. Vallahi çok güzel.
Güzel oldu. Güle güle kullan. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Evet, teşekkür ederim. Amin. Sırada Gülşah'ın bir adağımız var.
Bir kurban kes bu arabaya. Aynen, bir nazardan uzaklaş biraz.
Adağımızı da keselim. Aynen.
Kem gözlerden. Çünkü sen de göze geliyorsun.
Ee, kesinlikle.
Araba da göze gelecek.
Şey,
Bundan sonra diğer arabamız. Güle güle kullan.
artık sendeki değişimi bekliyoruz. Vücut olarak şimdi e, Koray'la çalışmaya başladık.
Aynen.
Fot- Fotoğrafları çektik.
Bakalım ne olacak.
Bakalım before after'ını bu araba kadar etkili yapabilecek mi bilmiyorum ama
Aynen. O da sana kalmış. Ben yaptım. Ben yaptım. Sıra sende.
ben kendime güveniyorum da Koray'a güvenmiyorum.
Niye? <laughs> Niye? Az, azim var.
Genelde evet, ilk baştaki gazı çok güzel.
Şu anda başladım.
Salona yazıldı. İlk gün fotoğraf attı falan. Ee, bilmiyorum. <laughs> Bu ayın sonunda ne olacak?
<laughs> Tamam.
Hayırlısı bakalım.
Eyvallah kanka.
Arkadaşlar arabayı aldık, dönüyoruz. Çok mutluyum. Ee, arabayı ilk defa, bir arabayı ilk defa istediğim gibi e, yaptırabildim. Şu an sağdan devam edeceğim. Ee, şimdi yani tadını çıkarmak istiyorum. Biraz kampta e, istediğim her yere gidip şöyle keyifli keyifli kamp vlogları çekmek istiyorum. Bakalım. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip eder inşallah. Gülşah da arkada R C Z ile geliyor. Ee, sırada onun arabasının modifiyesi var. Ee, istediğimiz rengi zor bulduk. Onun e, bakım, yani bakımı demeyelim, onun birazcık daha çok işi var buna göre. Çünkü iki bin on bir model bir araç. Ee, ve işte ufak tefek e, tamir işleri var tamponlarında. Onlardan sonra kaplaması yapılacak. Bakalım. Onun aracının da ben çok güzel olacağını düşünüyorum ki güzel olmayacak bir şey yapmayacağız. Güzel olsun istiyoruz. Ee, artık bu haftada onun e, modifiye işlerine başlayacağız. Arkadaşlar R C Z'nin e, düzeltme, tampon, jant boyama işleri bitti. Şimdi kaplamacımıza götüreceğiz arabayı. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir detay göstereyim. Parlak siyah oldu. Arabada ufak tefek göçük taş izleri vardı. Onları düzelttirdik. Arka tampon boyandı. <clears throat> Bu şekilde kaplanmaya hazır hale geldi araç. Kaplamacımızı seçtik. Oraya gidiyoruz. Ee, tavsiye üzerine, öneri üzerine ee, Bostancı'da, Bostancı mı? Küçük Bakkalköy. Tam bilmiyorum orayı da. E, oraya doğru gideceğiz şimdi. Göstereceğim size de orada hangi rengi seçtiğimizi falan.
Bilmiyorum.
Mekana geldik.
Sorarız.
Arkadaşlar <clears throat> mekana geldik. İçeri giriyoruz. Selamünaleyküm. Senin girmen mi, benim girmem mi? Benim girmem mi? <laughs>
Çok komikmiş. Arası da yapsana onu bilelim.
Arkadaşlar Volkan abinin yanına geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, mekan Point Cover. Ee, biz tavsiye üzerine geldik. İyi iş yaptığını e, öneriler üzerine geldik. O yüzden bizim kaplayacağımız renk de onda vardı. O yüzden geldik.
Evet.
Şimdi e, Gülşah'la seçtiğimiz rengin üzerinde okeyleşecekler ve arabanın tam olarak detaylarını konuşacaklar. Ben Gülşah'a bırakayım sözü.
Bırak.
Evet, renginizi seçin.
Merhaba. Bakın isterseniz ama e, konuştuğumuz şeye göre ben size bir şey tavsiye edeyim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Beyaz canavarı bıraktık buraya.
evet. Hı hı.
Siyah piyano bilek detaylar bence çok şık oldu ya jantlarda.
Bir aracın şeyi var mı?
Ee, şuradaki marşpiyel tekrardan yine siyah piyano bileğe boyanacak.
Evet. Bir şey var mı?
Sadece araçta farlarla ilgili bir bakıma ihtiyaç var.
Şu var.
Sağ ve sol far değişebilir.
O da çok güzel. Çok pembe demiş.
O değil. Şu.
Kaplamadan sonra da onları halledeceğiz.
Hmm. Aa, tamam. Biz şunu, şunu diyoruz.
Hı hı. Onda karar vermiştik, evet.
Dönüşüm rengim her şey var.
Evet, renk senin. İstersen turuncuya kapla.
Tamam. Hayır.
<laughs> Sorun yok.
Renk okey.
Evet. Tamponda mesela buralar siyah mı kalacak? Ben tam olarak şey yapmak için soruyorum.
Şimdi o siyah kalıyor. Bir de şu var ya, e, şunu da e,
Evet.
Çevresi.
siyah yapıyoruz. Genelde yani böyle R C Z'leri geldi, bunu yapıyoruz.
Evet. Tamam.
Ama senin ismin farklı bir şey varsa onu uyguluyoruz. Yani benim sadece fikir olarak.
Ben internetten araştırdığım kadarıyla yapılı R C Z'lere baktım.
Hı hı.
Özellikle de bu renkte olanlara baktım. Çoğunda piyano bilek detaylar arabayı güzel göstermiş.
Ol, olmalı mutlaka.
Evet.
Olmalı.
Yani bu plakalığın arkası benden şu an boyattığımız için beyaz. Aslında ben de siyah yaptırmıştım. Şuradaki taraf da siyahtı. Hani evet, araba beyazken bile öyle kullanıyordum.
Şurası değil mi?
Ki evet.
Daha sportif, daha güzel gösteriyor.
Tamam. Ee, ön taraf böyle olacak. Arkada farklılık var mı? Ya da orada...
Arkada
Evet arkadaşlar, biz aracı teslim ettik. Ee, Volkan abinin buraya Instagram hesabını bırakıyorum. Ee, sayfasına bakabilir. Ulaşmak isteyenler oradaki tüm bilgileri Instagram sayfasında var. Oradan ulaşabilirler. Detayları konuştuk. Arabayı çok kısa sürede verecek bize. Tahmin ediyorum ki bir, bir buçuk gün sürecek.
evet, yarın öğleden sonra vereceğim.
Yarın öğleden sonra alacağız aracı. Ondan sonra kalan far işlemlerini falan yaptıracağız. O zaman e, biz merakla bekliyoruz. Evet aşkım, bir şey demek istiyor musun?
Ben çok heyecanla bekliyorum.
Sen daha uyanamamış gibisin.
Ben uyanamadım daha bugün. Ama heyecanlıyım yani. Merak ediyorum nasıl.
Abi görüşmek üzere.
Görüşürüz kardeşim, iyi bak kendine.
Aşkım hadi
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, kendinize iyi
görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
bakın. Sağ olun.
Tamam.
Bana niye çekiyorsun oğlum?
Açız.
Arkadaşlar beni çeker misin?
Seni çekiyorum.
Aradılar, arabayı almaya gelebilirsiniz dediler. Biz de arabayı alıp altında son boyanacak bir siyah piyano bilek yeri var. Orayı bırakmaya götüreceğiz şimdi. O yüzden arabayı görmeye gidiyoruz. Ay kardeşim, bir tek farlarımızın değişmesi lazım. Farlar da değişti mi çok şık olacak bence.
Oha, bayağı değişmiş ya. Araba değişmiş komple.
Çok tatlı olmuş ya. He?
Güzel olmuş, evet.
Hmm.
Kolay gelsin.
Plaka hala bu arada benim arkadaşlar. <laughs>
Değiştireceğim onu.
Evet, şu ön tampon ayarı ve farlarını ayarlayacağız. Onlar yapılacak. Şu an bu tampon biraz yukarı çekilecek. Şu farları falan değiştirdik mi güzel bir hale gelecek. Şimdi biraz yakın çekim yapalım. Sonra onları editte halleder Cemil. Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Biraz koyu ama güzel.
Bence bu koyuluk zamanla sana iyi ki de bu renk oldu diyecek. Ben öyle düşünüyorum. Vallahi aşkım ben beğendim.
Güzel zaten.
He?
Güzel zaten.
Ben beğendim vallahi.
Ben de beğendim.
Şimdi şu beyaz olan kısmı siyaha boyattıracağız arkadaşlar. Ondan sonra da ee, arabanın far bakımları yapılacak. Farlar değişecek ya da bakımı yapılacak artık. Bilmiyorum tam olarak ne yapılacağını. Bir de
Bayağı tatlı çıkıyor ya.
alt takım bakımları gelmişti arabanın. Onlar yapılacak.
Baksana. Burada şuraya elinize kolunuza sağlık.
Rica ederim. Güle kullan. Sağ ol.
Abi eline sağlık.
Ben sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kontrole üç dört gün sonra geliriz.
Aynen ha. Ee, üç dört gün sonra gel, bir genel kontrol bakalım. Bir açan kaçan bir şey var mı yok mu? Ondan sonra Allah izniyle bir şey olmaz.
Tamamdır. Harika. Aşkım hadi gidelim. Karşıya gideceğiz. Ee, sen çıkart arabayı biraz. Ben de benimkini alıp gideceğim. Hadi. Hocam hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Ne tarafa gidiyoruz pardon?
Kazasız belasız inşallah. Araba geldi ama bir şey yap.
Şimdi üçüncü kez aynı yerden dönüş yapıyorum.
Abi. Arkadaşlar Arabaları aldık. Yani modifiyeleri bitti sayılır. Ee, şimdi Gülşah'ın aracın alt marşpiyelinin orada siyah bir detay verilmesi için tekrardan arabayı boyacıya götürüyoruz. Orada bir piyano bilek detayı verilecek. Ondan sonra araçlar e, hazır. Ama R C Z'nin far bakımının farların değişmesi lazım eskidiği için. Ee, onun haricinde bir de bakımları geldi arabanın, onu yaptıracağız. Başka da bir şey yapılmayacak arabalara. Yapmayalım da artık zaten. Bayağı bir masraf oldu. Ee, şimdilik öyle. Boyacıya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, arabaları ilk başladığımız videoya ilk başladığımız yere getirdik. Ama öyle bir rüzgar var ki şu an kardeşim tutunuyoruz. Kardeşim rüzgar. Evet arkadaşlar.
Çok yaptı.
Cemil, ses geliyor mu? Güzel. Arkadaşlar, arabaların modifiyeleri bitti. Son hallerini videoya başladığımız yere geri getirdik. Ara- Arabaları ananız aklım çıktı. Ay, arabaları videoya başladığımız yere geri getirdik.
Dur.
Ve şansımıza büyük bir rüzgar çıktı. Sesim umarım geliyordur güzelce.
Şu an iyi.
Ve karşınızda R C Z'nin ve Mitsubishi L iki yüzün değişimi. İyi mi şu an? Şu an bu videoyu çekerken ne kadar zorlandığımızın farkındasınızdır umarım. <laughs>
Rodoslarda.
Aracın mavi halinden yeşil haline dönüşümü <laughs> Cemil sonraya mı ertelesek videoyu? <laughs> Bir şey kopup gelecek başımıza diye.
Aa,
<laughs> Aracın maviden yeşile dönüşümü bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Ee, metalik güzel bir yeşil rengi seçtik. Bence yani hayalimdeki araba mı? Evet, hayalimdeki araba bir pick-up alıp modifiye yapmaktı. Benim için şu an bir hayalim gerçekleşti diyebilirim. Ki Gülşah'ın da ilk arabası ve onun da roz rengine kaplandı.
hayalindeki araba.
Evet, R C Z'yi seviyor. Ben de ee, Ben de çok severek aldım arabayı ama şu an Gülşah satmıyor. Bu şekilde modifiye yapıyorum dedi.
Evet, ben çok seviyorum bu arabayı zaten. Üniversiteden beri en sevdiğim, yani en çok almayı istediğim araba. Zaten ilk alırken de ortak kararımızdı.
Aslında yani kibar tam bir kadın arabası, spor araba. Şu tarafa geçelim aşkım. Ve çok da tatlı oldu roz renginde. Aracın hala yapılması gereken bir iki işlemi var. İşte far kesti tam video çekeceğimiz için ampulün e, sol farlarından biri çalışmıyor. Onu değiştireceğiz. E, farda ufak bir çatlak var. Onlar sıfırlanacak. Ondan sonra bir eksiği kalmıyor. Bir de tabii muayeneye girecek aracın rengi değiştiği için. Onlar da yapıldıktan sonra rahatlıkla aracıyla gezebilir e, Gülşah Hanım.
Şu anda geziyorum ama neyse yetkililer duymasın diye.
Evet, şu anda da geziyor. Boya faturasıyla geziyor <laughs> arkadaşlar. Araç polis durdurdukça haftaya sokacağım e, muayeneye diye.
Beni pek durdurmuyorlar ki ama.
Muayenesi var mı bu arabanın?
Vallahi biz kendimiz muayene yaptıramıyoruz efendim. Arabayı nereden muayene yaptıracağız?
Yani bakıyor araba işte pembemsi.
Kadın olduğu için biraz es geçiyorlar. R C Z'yi
Şu ehliyeti ruhsatı ver bakayım.
E, geçen ay size vermiştim. Siz de mi kaybettiniz?
Önce bir böyle geç geç yapıyor, ondan sonra bakıyor tam diyor siz devam edin, direkt öyle. Çok güzelsiniz falan deyip devam edin diyen oluyor.
evet, yürüyen polislerimiz de var.
Evet.
Sağ olsunlar.
Yürüyenler var.
Neyse bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim. Geçiyorum ben de artık. Yapacak bir şey yok.
Anca yürürsünüz.
Mümkünü yok bu cezayı ödeyemek memur bey.
İki bin liradan fazla cezanız var.
Oğlum biz iki bin lirayı ne? Bunun bir hal çaresine bakalım.
Ocağımızı batırın bizim.
Kesimimizi de
Arabayı sana bırakalım gidelim o zaman.
İki.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az daha burada durursak uçacağız.
Uçacağız.
O yüzden biraz arabalarla gazlayıp bu videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.